Herkese merhabalar. Uzman Klinik Psikolog Damla Kankaya Sünteroğlu ben. Bugün yine bir farklı konuya bakıyor olacağız ve boşanmalar gerçekten artıyor mu ve boşanmaların sebepleri nelerdir? Biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Evet, boşanma oranları artıyor mu? Evet, sadece bizim ülkemizde değil, dünyada da boşanmaların, boşanma oranlarının arttığını günümüzde gözlemleyebiliyoruz. Peki boşanmalar neden ortaya çıkıyor? Çünkü günümüzde aslında boşanmalarda tahammül seviyesinin çok daha az olduğunu, evlilik içerisindeki problem çözme becerisinin çok daha düşük olduğunu ve bireylerin aslında yatırım yapmadan, mücadele etmeden daha konforlu bir alanı seçmek istemesinden dolayı arttığını söyleyebiliriz. O zaman ne diyoruz? Birincisi tahammül sınırı azaldı. Mücadele yerine konforlu bir alan seçme isteği artmaya başladı. İkincisi, boşanmaların en temel sebeplerinden bir tanesi konuşmamak, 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 yani iletişim diyoruz. Burada konuşmamak derken aslında büyük bir yara açıyoruz. Bu noktada diyoruz ki kendi beklentilerinizi, rahatsızlıklarınızı, üzüntülerinizi, hayatta hedeflediğiniz noktaları gün içerisinde birbirinize paylaşmamak aslında boşanma oranlarını arttırdığını gözlemliyoruz. Sadece günde beş dakika. Partnerim ne yaşıyor, nasılsın, neye ihtiyacın var, senin için yapabileceğim bir şeyler var mı noktasını sorabiliyor olmak. Burada bahsettiğim şey günün nasıl geçti, bugün neler yaptın gibi bir bilgilendirme değil, ne hissettiğiyle ilgileniyor olmak boşanmaları aslında azaltıyor olacaktır diye görüyoruz. Çünkü aslında böylelikle iki birey aynı evde yaşarken ne hissettiklerini bilmeden birbirlerine maalesef teğet geçiyor olabiliyor. Üçüncüsü aslında anne baba rollerini, karı koca rollerinin çok çok önüne getiriyor olabilmek. Bu özellik bizim ülkemizde çok yaşadığımız bir süreç. Bunu anlamlandırabiliyoruz da bir annenin çocuğu dünyaya geldiğinde özellikle ilk birkaç bakım yılında merkeze bebeğini alıyor olmasını anlıyoruz. Ya da bir babanın bu anlamda çok fazla sorumluluğun artmış olduğunu, ekonomik anlamdaki ihtiyaçları gidermeye çalıştığını anlayabiliyoruz. Ancak lütfen şunu unutmayalım. Evlilik de aslında bir bebek ve bu bebeği eğer ihmal ederseniz ve bakım vermezseniz o bebek yavaş yavaş maalesef aramızda kaybolacaktır. Bu yüzden evlilik dediğimiz nokta özellikle anne baba olunduğunda çok zor olduğunu biliyorum. Bunu tekrar altını çiziyorum ama özellikle zaman ayırmak, özellikle bu konuyu gündeme alıp düşünmek, neye ihtiyacımız var, neler yapıyoruz ve birbirinize zaman ayırmak, yani anne baba rollerinden çıkıp karı koca rollerinizi benimsemek için özel bir yatırım yapıyor olmanızı bekliyoruz. Bir diğer noktamız, dördüncüsü, aslında fiziksel yakınlığın azalıyor olması. Fiziksel yakınlık sadece bir cinsel birliktelik değil, birbirine dokunmak, sarılmak, küçük bir buse kondurmak. Aslında fiziksel temas çünkü bir sevgi dilidir.
E, bu sevgi dilini atlıyor olmamızda maalesef boşanmaların e, altındaki sebeplerde sık göreceğimiz bir şey. Beşincisi, sık sık seanslarda duyduğumuz geniş aile problemleri. Şimdi bizim bir çekirdek ailemiz var. Artık eşimizle ve çocuğumuzla kurduğumuz bir aile var. Ancak bir de geniş ailemiz var. Şimdi geniş aileye konulan çok keskin sınırlar, yani onları yok saymak, ignore etmek aslında temelde psikolojik olarak bir eksiklik çıkaracaktır ve bu anlamda bir problem ağı hazırlayacaktır. Peki sınırlar nasıl olmalı? Çok açık olduğunda da aslında ne yapıyoruz? Siz aslında o aileden getirdiğiniz her şeyi kendi evliliğinizde uygulamaya çalışıyorsunuz ve sınırlar komple ihlal olmuş oluyor. Bu yüzden biz diyoruz ki yarı geçirgen olmalı. Ne tam sınırlar ne de çok esnek sınırlar. Yarı geçirgen olduğumuzda aslında daha sağlıklı bir dinamik kuruyor olabiliyoruz diye düşünüyorum. Ve son olarak duygusal bağın yoksunluğu. Yani aslında duygusal bağın yoksunluğu, sevmek, sevilmek, güvenmek. Bunu sadece sadakat anlamında düşünmeyelim lütfen. Her konuda güvenebilmek. Partnerim benim yanımda olacaktır. Beni bir adım ileri giderken destekleyecektir. Partnerim bir problem yaşadığında orada olacağını düşünüyorum demek özellikle duygusal bağın pekişmesine sebep olacaktır. Ve son olarak boşanmanın e, maalesef günümüzde çok fazla tercih ediliyor olmasının sebebi sadakatsizlik olarak karşımıza çıkıyor. Bunu duygusal veya cinsel aldatma olarak görürsünüz. E, bu bir hayal kırıklığına uğrama durumudur aslında. Büyük bir kazadır evliliklerde. Bu e, durum eğer yaşanıyorsa elbette ki üzerinden gelebilen birçok çiftimiz var. Ancak birçok çiftimiz de maalesef bu duyguyla baş edemeyip evliliğini sonlandırma kararı alıyor. Bu yüzden boşanmanın temel sebeplerini gözden geçirip evliliğiniz nasıl gidiyor, evliliğimi nasıl götürebilirim, nasıl iyileştirebilirim noktasında belki bu video yine size yardımcı olacaktır. Çok teşekkür ederim.